Burada bir değişik şekilde, burada da yüz elli değişik şekilde toplamı yüz elli bir olacaktır. Cevap E şıkkı. on üçüncü soru arkadaşlar dizi mantığında bir soru. Yukarıda ilk üç terim verilen beşgensel sayılar dizisinin birinci terimi bir noktadan, ikinci terimi beş noktadan, üçüncü terimi on iki noktadan oluşmaktadır. Yani bir, beş, on iki diye gidiyor arkadaşlar. Şimdi burada dikkat ederseniz arkadaşlar buradan buraya dört artmış, buradan buraya yedi artmış. Bunların arasındaki artış ne arkadaşlar? üç. Şimdi o zaman yediye üç eklersem arkadaşlar on yapacaktır. O zaman buradan buraya on artacaktır. Yani yirmi iki olacaktır. ona üç eklersem on üç olacaktır. on üçü bunun üstüne eklersem arkadaşlar otuz beş olacaktır. on üçe üç eklediğimde on altı, otuz beşe on altı eklediğimde arkadaşlar ne olacaktır? elli bir olacaktır. on altıya üç ekledim. on dokuz oldu. on dokuz elli bir ile topladığımdan olacaktır. yetmiş olacaktır. Bu birinci terim iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane oldu. Şimdi diyor ki Arif babasından haftalık seksen T L harçlık almaktadır. Aldığı harçlığın bir miktarını her hafta yukarı dizinin kurallarına göre biriktiriyor. Arif ilk hafta bir T L, ikinci hafta beş T L, üçüncü hafta on iki T L şeklinde devam eden dizinin kurallarına uygun olarak biriktiriyor. İşte arkadaşlar burada bunlar hepsi bizim biriktirdikleri paralar olmuş oluyor. Demek bunların dışındakilerini harcıyor. O zaman haftada yedi gün olduğuna göre arkadaşlar günlük seksen lira alıyorsa arkadaşlar bu beş yüz altmış T L para alacaktır babasından bir haftada. E, kaç tanesini, kaç lirasını biriktiriyor arkadaşlar? Bunları toplayalım şimdi. yüz yirmi bir yapacaktır arkadaşlar. yüz elli altı, yüz yetmiş sekiz, yüz seksen altı yapacaktır. beş yüz altmıştan yüz seksen altıyı da çıkardığımızda arkadaşlar ondan altı çıkarsa dört, on beşten on beşten sekiz çıkacak. Şurayı doğru mu topladık arkadaşlar? altı, on sekiz, kırk, yetmiş beş, yüz yirmi altı, yüz doksan altı yapıyor arkadaşlar. Pardon. O zaman burası ne olacaktır? on beşten dokuz çıkınca altı, dörtten bir çıkınca üç, üç yüz altmış dört T L'sini harcamıştır diyoruz. Cevap C şıkkı.
on dördüncü soruda n birden büyük bir pozitif tam sayı olmak üzere bir eksi bir bölü iki, iki üzeri iki, bir eksi bir bölü üç üzeri iki, nokta nokta bir eksi bir bölü n kare küçüktür on, on bir bölü yirmi eşitsizliği sağlanıyor. Buna göre n'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar şu ifade bir eksi bir bölü iki ile bir artı bir bölü ikinin çarpanlarıdır. İki kare farkından. Bu ifade bir eksi bir bölü üç ile bir artı bir bölü üçün çarpanlarıdır. Nokta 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 bir eksi bir bölü n ile bir artı bir bölü n'in çarpanlarıdır. Küçüktür on bir bölü yirmi. Şimdi arkadaşlar burası bir bölü iki. Burası arkadaşlar üç bölü iki. Burası iki bölü üç. Burası dört bölü üç. Bu şekilde arkadaşlar gidiyor. Ne oluyor? N eksi bir bölü n ile n artı bir bölü n şeklinde devam ediyor. Küçüktür on bir bölü yirmi. Şimdi şuraya baktığınız arkadaşlar bununla bu, o zaman bununla bu, bununla bu devam eder giderse arkadaşlar karşımıza bir bölü iki ile n artı bir bölü n şeklinde bir ifade kalacaktır. on bir bölü yirmi. iki ile sadeleştirdiğimizde burada on kalacaktır arkadaşlar. N artı bir bölü n eşittir, küçük pardon, on bir bölü ondan ne olacaktır? on n artı on küçüktür on bir n. N on n'i bu tarafa n büyük on olacaktır arkadaşlar. N'in alabileceği en küçük tam sayı değeri de ne olacaktır? ondan bir büyük değer on bir olacaktır. Cevap C şıkkı. on beş. N gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılarda f ve g fonksiyonları fx nx artı iki, gx üç x eksi bir biçiminde tanımlanıyor. F bileşke gx eksi f'te bir, g bileşke fx artı g'de iki olduğuna göre n kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar f bileşke gx ne demekti? F'teki x'lerin yerine gx yaz demekti. Yazalım. F'teki x'lerin yerine gx yazarsam n çarpı üç x eksi bir artı iki şeklinde olacaktır. Yani bu üç n x eksi n artı iki olacaktır. F'te biri yazalım. F'te bir lazım bize. O da n artı ikidir arkadaşlar. G bileşke fx, G'deki x'lerin yerine fx yaz demektir. O zaman götürüyorum üç çarpı nx artı iki eksi bir. Yani bu ne olacaktır? üç n x artı altı eksi bir artı beş yapacaktır burası arkadaşlar. G'de iki ne olacaktır? G'de iki de arkadaşlar buraya iki yazarsanız altı eksi birden beş yapacaktır. Şimdi bunları tek tek buradaki ifade yerine yazalım arkadaşlar. üç n x eksi n artı iki. F'te bir neydi? N artı iki. O zaman eksi çarpı eksi n eksi iki.
Eşittir. Bu üç n x artı beş. G'deki de arkadaşlar beş idi. Buradan arkadaşlar şu üç n x'ler birbirini götürecek. Şu artı iki ile şu eksi iki birbirini götürecek. Burada eksi iki n kaldı arkadaşlar. Burada da on kaldı. O zaman on beşinci sorumuzun cevabı ne olacak arkadaşlar? N eksi beş yani H. on altıncı soru arkadaşlar çok harika bir soru. Çok zor bir soru olmuş ama eğer kökler toplamı ve kökler çarpımını sayı değil de m artı n şeklinde yazarsanız arkadaşlar soru çözülüyor. Ama görmesi biraz zor. Şimdi arkadaşlar x kare eksi altı x artı dört eşittir sıfır denklemin kökleri m ve n'miş. Buna göre arkadaşlar benim kökler toplamı yani m artı n ne olacaktır? Eksi b bölü a'dan eksi altı bölü birden altı olacaktır. M çarpı n de arkadaşlar ne çıkacaktır karşımıza? C bölü a'dan dört çıkacak. Şimdi burada bakın a ifadesinde m üzeri on üç artı n üzeri on üç. Bu altı yerine arkadaşlar altı yerine m artı n yazıyorum bakın. altı yerine m artı n. Burası ne olacak? M üzeri on iki artı n üzeri on iki olacak. Burası arkadaşlar ne olacaktır? Çarptığımız zaman m üzeri on üç eksiyle çarpacağız. Eksi on üç art, eksi n m üzeri on iki eksi n üzeri on üç eksi m n üzeri on iki şeklinde bir ifade olacaktır. Burada m küple n üzeri pardon küp diyorum on üç var zaten. O zaman bakın buradaki m üzeri on üç ile m üzeri eksiler ne olur? Birbirini götürdü. O zaman a ifadesinde eksi n çarpı m parantezini alırsam ne olacaktır arkadaşlar? M üzeri on bir artı n üzeri on bir şeklinde olacaktır. E benim kökler çarpımında dörttü. Bunun yerine dört yazarsam ne olacak arkadaşlar? Eksi dört tane m üzeri on bir eksi dört tane n üzeri on bir a sayımızın değeri olacak. B sayısı arkadaşlar gördüğünüz gibi dört üzeri dört çarpı m üzeri on bir artı dört çarpı n üzeri on bir. Bu m, art, m kare artı n kare ifadesini şöyle yazarız. M artı n'in parantez karesi eksi iki m n şeklinde yazabiliriz. Şimdi A artı B toplamını soruyordu bana. Bunları taraf tarafa toplarsam bakın bunlar gidiyor. dört üzeri çarpılar da gidiyor arkadaşlar. Geriye şu ifade kaldı. M artı n'i kaç bulmuştuk? altı. altının karesi otuz altı. Eksi iki çarpı m çarpı n dört arkadaşlar. sekiz. Buradan ne kalacaktır arkadaşlar karşımızda? yirmi sekiz kalacaktır. on altıncı sorunun cevabı Bursa.
on yedinci soru bir olasılık sorusu. Bir ülkedeki otomobillerin yüzde otuzu A şirketi tarafından. O zaman A şirketi yüzde otuz, B şirketi arkadaşlar yetmiş x'ini üretiyormuş. A şirketinde üretilen otomobillerin yüzde ikisi. otuz x'in yüzde ikisi arkadaşlar ne yapacaktır? Şunlar gidecektir. sıfır nokta altı x yapacaktır. B şirketinde üretilen otomobillerin yüzde üçü yani yetmiş x'in üç bölü yüzünü yapacaktır. Şunlar giderse arkadaşlar iki nokta bir x yapacaktır. Bunlar arızalıymış arkadaşlar. Üretilen otomobillerden bir tanesi rastgele seçiliyor ve seçilen bu otomobilin fren sistemi arızası olduğu biliniyor. Hmm. O zaman arkadaşlar biliniyorsa arızalı olanlar sıfır nokta altı x ile iki nokta bir x'ti. O zaman benim örnek uzayım sıfır nokta altı x artı iki nokta bir x olacaktır. Çünkü buradan olduğu biliniyor. Buna göre seçilen bu otomobilin B şirketinde üretilmiş olması, B'deki arkadaşlar arızalı olanlar iki nokta bir x idi. O zaman yukarısı arkadaşlar iki nokta bir x, aşağısı iki nokta yedi x olacaktır. Bu yirmi bir bölü yirmi yediden ne olacaktır? üçle sadeleştirirsem yedi bölü dokuz olacaktır. Cevabımız D şıkkı olacaktır diyoruz. on sekizinci soru arkadaşlar bir eşitsizlik sorusu. Sistemle alakalı bir soru. Buna göre A çarpı B kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar burada eşitsizliklerini tek tek incelediğimizde bu eşitliği sıfır yapan değerlerden bir tanesi sıfır, diğeri iki, diğeri de arkadaşlar eksi iki. Burada arkadaşlar ne yapıyoruz? X kare eksi dört bölü x küçük sıfır diyoruz. O zaman burayı da arkadaşlar x kare dört ise arkadaşlar oradan x'in bir değeri iki, diğer değeri eksi iki, paydayı sıfır yapan değer de sıfır şeklinde bunda kökler olacak. O zaman bu eşitsizlik sisteminin arkadaşlar şöyle tablosunu bir yapalım. Kökler hepsinde aynı arkadaşlar. Eksi iki, sıfır, iki. İkisinde de aynı arkadaşlar. Burası x çarpı x artı iki bölü iki eksi x büyük sıfır olsun. Burası x kare eksi dört bölü x küçük sıfır olsun. Burada çözüm olsun arkadaşlar. Şimdi o zaman x kare eksi x oranladığımızda burası eksi olacaktır. Artı, eksi, artı şeklinde. Büyük sıfırlar istediğim için arkadaşlar küçükleri kapattım. Çözüm burada zaten.
Burada da arkadaşlar x karenin işareti artı, x oranladığımda artı ile başlayacağız. Eksi, artı, eksi şeklinde gidecek. Küçük sıfırları seçin, büyükleri kapattım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eksi sonsuzla eksi iki aralığında bir çözüm var. Bir de arkadaşlar sıfırla iki aralığında bir çözüm var. Şimdi burada buraları dahil edeceğiz mi arkadaşlar? Etmeyeceğiz tabii ki. Çünkü hiçbirinde eşitlik yok. Sıfırla iki aralığında diyoruz. O zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradaki B değeri eksi iki olarak karşımıza çıkıyor. A değeri de iki olarak karşımıza çıkıyor. Şuradan. O zaman eksi iki ile ikinin çarpımı eksi dört yapacaktır. Cevabımız beş. on dokuzuncu soru arkadaşlar güzel bir kombinasyon permütasyon sorusu. N elemanlı bir kümenin R'li kombinasyon sayısı C N R ile N elemanlı bir kümenin R'li permütasyonlar sayısı P N R ile gösteriliyor. Doğal sayılar kümesinde bir f fonksiyonun biçiminde tanımlanıyor demiş. Buna göre f fonksiyonun tanım kümesindeki elemanlarının toplamı nedir? Şimdi bir kere kombinasyonda da permütasyonda da arkadaşlar n büyük eşit R veya bu şekilde olmak zorundaydı. O zaman buradan arkadaşlar on altı eksi x büyük eşit iki x eksi birden e, bu tarafa aldığımızda on beş küçük eşit üç x, x küçük eşit beş şeklinde bir ifade gelecektir arkadaşlar. O zaman yirmi eksi üç x de dört x eksi beşten büyük olacaktır. O zaman yirmi beş büyük eşit yedi x olacaktır. yirmi beşi yediye böldüğümüzde arkadaşlar yirmi beş bölü yedi küçük eşit x olacaktır. Şimdi üçten büyük bir sayı üç olabilir arkadaşlar. iki olabilir. Yalnız arkadaşlar bir olamaz gibi geliyor bana. Neden? biri burada yerine yazdığınızda dört x eksi beşte burası eksi bir olacaktır. Hiçbir şekilde eksi sayılarda faktöriyel kavramı olmuyordu. Dolayısıyla arkadaşlar buralarda negatif olamaz diyorduk. on dokuzuncu sorumuzun cevabı yani iki ile üçün toplamı beş olacaktır diyoruz. O da hangi şıkta var? B şıkkı. yirminci soru bir binom sorusu. A pozitif gerçel sayı olmak üzere bir eksi A üzeri x'in beşinci kuvveti bir eksi A üzeri x'in yedinci kuvveti ifadesinin açılıp aynı dereceli terimler toplamda x üzeri dörtlü terimin katsayısı altı yüz kırk olmaktadır. O zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Birinci olayda beşin R'lisi bir üzeri beş eksi R eksi ax üzeri R şeklinde bir ifade gelecektir. İkincide de arkadaşlar yedinin R'lisi çarpı bir üzeri yedi eksi r çarpı eksi ax üzeri r şeklinde bir ifade gelecektir. Bu terimlerin katsayıları, x'leri dörtlü terimler. Şimdi x'leri dörtlü terim olabilmesi için arkadaşlar şurada r yerine ne yazmam gerekecek? dört yazmam gerekecek. Burada da arkadaşlar r yerine dört yazmam gerekecek. O zaman arkadaşlar burası beşin dörtlüsü çarpı bir üzeri dört zaten bir yapacaktır. Eksi ax üzeri dört olacaktır buradan. Buradan ise arkadaşlar r yerine dört yazdığımda yedinin dörtlüsü bir üzeri dört eksi a x'in de arkadaşlar dörtlüsü gelecektir. beşin dörtlüsü beştir arkadaşlar. beştir. Burası ne yapacaktır? Artı a üzeri dört çarpı x üzeri dört yapacaktır. Burası arkadaşlar yedinin dörtlüsü. Ee, şurada yapalım. yedi faktöriyel bölü dört faktöriyel çarpı üç faktöriyeldir bu. beş, altı, yedi bölü altıdan otuz beş yapacaktır burası. otuz beş burası gene a üzeri dört çarpı x üzeri dört olacaktır. Bu şu demek arkadaşlar. kırk tane a üzeri dört x üzeri dört. Bu ifade yani kırk çarpı a üzeri dört ifadesi altı yüz kırk olarak bana veriliyor arkadaşlar. Bu ifadede sıfırlar giderse arkadaşlar dört ile altmış dört arası on altı olacaktır. iki, a üzeri dört on altı ise biz buradan a'yı iki olarak bulacağız. Şimdi a'yı iki bulduktan sonra arkadaşlar bir eksi iki x'in beşinci kuvvetiyle bir eksi iki x'in yedinci kuvveti olarak düzenlenmiş olacak bu. Bu ifadenin açılımındaki tüm katsayıların aritmetik ortalaması arkadaşlar. E, katsayılar toplamı x yerine bir yazdığımızda oluyordu. Yalnız burada arkadaşlar şu var. E, en büyük üsse göre terim sayısını bulmamız gerekecek. Yani burada en büyük üs yedi olduğu için bu açılımda sekiz tane terim vardır arkadaşlar. Katsayılar toplamı arkadaşlar bir yazdığımızda burası eksi bir üzeri beş eksi bir yapacaktır. Burada eksi bir üzeri yedi eksi bir yapacaktır. O zaman katsayılar toplamı eksi iki yapacaktır. Aritmetik ortalamayı soruyor. sekiz tane terim olduğu için arkadaşlar bu ne yapacaktır? Eksi bir bölü dört yani eksi sıfır virgül yirmi beş olacaktır. Cevap C şıkkı. yirmi birinci soru bir polinom sorusu. Polinomları için demiş. P'de Qx eşittir Px çarpı Qx eşittir sağlanıyor. Buna göre A B C gerçel sayıları için ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar P X A X kare bunun yerine arkadaşlar götürüp bunu yerine yazdığımda A çarpı x karenin karesi şeklinde bir ifade olacak bu. A üzeri x üzeri dört olacak arkadaşlar. Peki bu iki ifadeyi çarptığımda A x kare çarpı x kareye çarptığımda bu da A üzeri x üzeri dört olmayacak mı? Evet olacak. Demek ki bu önerme doğru olmuş oluyor diyoruz. Ama ikinci önermeye baktığımızda x yerine bx karenin karesi yazacağım. Bu b kare x üzeri dört olacaktır arkadaşlar. Ama x kare ile bx kareyi çarptığımdaysa b x üzeri dört olacak. Dolayısıyla bu b bu b kare olduğu için bu eşitlik birbirine eşit değildir diyeceğiz. Q'daki x'lerin yerine bir yazdığımızda P'de bir yani c olacaktır. P'de bir c olunca cx çarpı bir olacaktır bu da arkadaşlar. C, cx'e eşit olmadığı için arkadaşlar bu da doğru değildir. Burada cevabımız yalnız bir yani Adana olacaktır. Rakamları farklı üç basamaklı A B C doğal sayısı için P önermesi A B C üç ile tam bölünür. Q önermesi A B C sayısı çifttir. R sayısı A artı B artı C toplamı çift sayıdır önermeleri veriliyor. Q ise P veya R ise P bileşik önermesi yanlış olduğuna göre. Neymiş bu? Sonuç sıfır. Şimdi arkadaşlar veya bağlacında sonucun sıfır çıkması ne demektir? Q ise P dediğimiz olayın sıfır, R ise P dediğimiz olayın da sıfır olması. Pardon, pardon. Şunun bir, her ikisinde sıfır olması gerekiyor pardon. Evet doğru söyledik. İlk dediğimiz doğru. sıfır veya sıfır sıfırdı arkadaşlar. Q ise P sıfır ise arkadaşlar o zaman Q bir P sıfır olmalıydı. yüz kuralı diyorduk. Bu da bir, bu da sıfır olmalı. Demek ki bizim P önermemiz yanlış bir önermeymiş arkadaşlar. Q önermemiz doğru bir önerme, R önermesi de doğru bir önerme. Şimdi P önermesi yanlış bir önerme ise o zaman şöyle düzeltebiliriz bunu. üç ile bölünmeyecek. Bölünmez yazalım buraya. üç ile bölünmeyecek. Çift olacak. A artı B artı C de çift olacak. Buna göre diyor bu koşula uyan diyor en büyük A B C sayısının rakamları çarpımı kaçtır diye soruyor. Şimdi o zaman ben en büyük sayı A yerine dokuzu aldığımda arkadaşlar üç ile bölünmeyecek arkadaşlar. Çift olacak. Çift olacağı için arkadaşlar sona en büyük sayılardan sekizi yerleştireyim arkadaşlar. sekizi yerleştirdiğimde A artı B artı C çift olacak diyordu bana. O zaman şu A, şu B, şu C. B'nin arkadaşlar ne olması lazım çift olabilmesi için? Bu önerme doğruydu çünkü. Bu on yedi yapacaktır. Tek sayı gelmesi gerekecek o zaman buraya. En büyük sayı dediğinde arkadaşlar ben buna e, rakamları farklı için dokuz yazamadığımdan göre yedi yazacağım. Peki bu üçünün çarpımı ne olacaktır arkadaşlar? altmış üç çarpı sekiz, yirmi dört. Ha, bir de neye bakacağız arkadaşlar? Pardon. üç ile bölünemeyecek olmasına bakacağız. Bu sayı üçe bölünüyor bakın. Bu olmaz. O zaman şu dokuz yüz yetmiş altıya baktığımızda ne olur? Bu sayı üçe bölünür mü? on beş bölünmez. Çok güzel. Çift mi? Çift. üç sayının toplamı çift mi? Çift. Peki bunların çarpımı ne olur? altmış üç çarpı altı. Ne yapacaktır bunu çarptığımızda? on sekiz elde var. bir, otuz altı, otuz yedi, üç yüz yetmiş sekiz yapacaktır. Cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Dik koordinat düzleminde sıfır dört kapalı aralığında f ve g fonksiyonu grafikleri aşağıda verilmiştir. Buna göre f artı gn, f bileşke gn eşitliğini sağlayan n'in alabilecek kaç farklı tam sayı değeri vardır? Tam sayı dediği için arkadaşlar şuradan hemen sıfır dört aralığında zaten dört tane, beş tane tam sayı değeri var. Şimdi arkadaşlar sıfır için baktığımızda f'te sıfır sıfırdır. Yani şu ifade şöyle yazılacak o zaman. F'te n artı g'de n eşittir f'te g'de n şeklinde yazılacak. Şimdi ben n yerine sıfır yazdığımda g'de f'te sıfır sıfırdır. G'de sıfır arkadaşlar dörttür. Buraya sıfır yazdığımda G'de sıfır dörttü. F'te dört kaçtır arkadaşlar? sıfırdır. dört artı dört eşitliği sıfır olduğu için demek ki sıfır için bu sağlanmıyor. bire baktığımızda arkadaşlar F'te bir. F'te bir kaçtır? üçtür. G'de bir kaçtır arkadaşlar? G'de bir o da üç. G'de bir üç. G'de bir üç ise arkadaşlar F'te üçe bakıyorum bu sefer. F'te üçte iki. Bu da olmadı. ikiye baktığımızda arkadaşlar F'te iki üç. G'de iki iki. G'de iki iki idi arkadaşlar. F'te ikiye bakıyorum. O da iki. Bu da olmadı. üçe bakıyoruz arkadaşlar. F'te üç üç.
G'de üç iki. G'de iki pardon G'de üç iki idi. F'de ikiye bakıyoruz arkadaşlar. F'de iki de iki. Bu da olmadı. dörde bakalım arkadaşlar. F'de dört dört. G'de dört sıfır. G'de dört sıfır ise F'de dört, F'de sıfır da dörttür arkadaşlar. Bakın bu sağladı. O zaman bir tane değer için sağlıyor. Cevabımız B şık. A elemandır eksi bir birmiş arkadaşlar. Bu kümeden alınacak yani. B, B'de eksi bir bir, C'de eksi bir olmak üzere demiş. K üç A dört B beş C eşitliği veriliyor. Buna göre K eşittir sıfır olabilir. K tek sayıdır. K sayısı iki ile tam bölünür. İfadelerinden hangileri her zaman doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi K sıfır olabilir mi arkadaşlar? Bunu eksi bir alsak, bunu eksi bir alsak, bunu bir alsak arkadaşlar, burası eksi iki yapacaktır. Hiçbir şekilde arkadaşlar bu K değerini sıfır yapamazsınız arkadaşlar. Bu değerleri aldığınız zaman. Dolayısıyla sıfır olamaz. K tek sayıdır demiş. Arkadaşlar bunlar bir ve eksi bir olduğundan dolayı şu sayı kesinlikle tek bir sayıdır. Bu çift bir sayıdır. Bu da tek sayıdır arkadaşlar. İki tek sayının toplamı çifttir. Çiftle çiftin toplamı da çift olacaktır. K tek sayıdır demiş. Hayır, K çift sayı çıkıyor arkadaşlar. Bu da değil. K sayısı iki ile tam bölünür demiş. K sayısı çift sayı olduğuna göre iki ile tam bölünecektir. O zaman yalnız üç önermesi doğrudur diyoruz her zaman. yirmi dördüncü sorunun cevabı E şıkkı. Tanımlı olduğu aralıklarda uygun koşullarda f ve g fonksiyonları için fx logaritma dört tabanında x artı bir, f'te gx logaritma on altı tabanında iki eksi x koşullarına göre. Buna göre gx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bileşke fonksiyon verildiğinde bu fonksiyonlardan da biri verildiğinde o zaman bir tanesini tersiyle bileşkeye tabi tutuyorduk. O zaman benim gx fonksiyonu elde edebilmem için şu olayı f'in tersiyle bileşkeye tabi tutmam gerekecek. Dolayısıyla burası şu f bileşke f i olacaktı. I bileşke g de arkadaşlar g olacaktır diyoruz ve buradan gx'e ulaşmış olacağız. O zaman bu şu demek. F'in tersindeki x'lerde bu f'te gx yani şunu götür yaz demek arkadaşlar. O zaman bizim f'in tersini bulmamız gerekecek.
F'in tersini şöyle mi buluyorduk arkadaşlar? X'i yalnız bulacağız. Logaritma dört tabanında x artı bir. X'i yalnız bırakacağız. Şimdi bu ne demek? dört üzeri y eşittir x artı bir demektir. Logaritmanın kuralına göre. X ne olacaktır buradan? dört üzeri y eksi bir olacaktır. O zaman f'in tersi x ne olacaktır? dört üzeri x eksi bir şeklinde, yani bunlar yer değiştirdiğinde karşımıza çıkacaktır. O zaman ben fx tersindeki x'leri gördüğüm yere, yani şunun yerine ne yazıyorum? Logaritma on altı tabanında iki üzeri x yazıyorum. O zaman ne olacak? Gx karşımıza çıkacaktı. dört üzeri logaritma on altı üzeri iki eksi x eksi bir şeklinde olacaktır. Bu on altı arkadaşlar dördün karesidir. Şu. dördün karesi olduğu için ne olacaktır? Bu araya no, e, bölü iki olarak gelecektir şuraya. bir bölü iki şeklinde gelecektir. bir bölü iki de arkadaşlar yukarı geldiğinde bunun karekökünü olacaktır. O zaman ben gx fonksiyonu şöyle düzenleyebilirim. dört üzerinde logaritma dört tabanında karekök iki eksi x eksi bir şeklinde düzenleyebilirim. Bu tabanla bu logaritmanın tabanı aynı olunca arkadaşlar direkt neye eşit oluyordu bu? Logaritmanın kuralına göre karekök iki eksi x eşit oluyordu. Karekök iki eksi x eksi bir, yani yirmi beşinci sorunun cevabı D şıkkı olacaktır.